Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2023'e girmemizle beraber kendimize bir takım sözler verdik. Daha iyisini başarmak adına, kendimizin daha iyi versiyonunu ortaya çıkarmak adına verdiğimiz sözlerdi bunlar. Ve ben kitap okumanın, dizi film izlemenin insanın ufkunu çokça açtığını biliyorum. Ve her sene boyunca izlediği filmleri, dizileri, okuduğu kitapları not eden insanları gördüğümde çok özeniyordum. Yani yılın sonunda dönüp bakmak, anımsamak çok değerli bence. Ve ben bunu hiç başaramadım gerçekten. Ama bu sene bunu başarmaya niyet ettim ve sizi de buna dahil etmek istiyorum. Nasıl mı olacak? Her ay bitiminde sizinle özet videosu paylaşacağım. Yani ne okuduğumu, ne izlediğimi ve önerilerim olup olmadığını bahsedeceğim size. Okuduğu satırları unutan, izlediği filmleri unutan, ana karakterlerin isimlerini bile uzun bir süre aklına tutamayan biri olarak bence çok yardımcı olacak bana. Çünkü hem sizinle paylaşırken tekrardan hatırlamış olacağım okuduklarımı ve izlediklerimi. Aynı zamanda sizin için de bir öneri niteliğinde olur diye düşünüyorum. İki taraflı kazanacağımız bir seri olduğunu düşünüyorum açıkçası. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle izlediğim dizilerle başlayalım. İlki Emily in Paris. Sanıyorum Ocak ayında çıkmıştı yeni sezonu. Ben de herkes gibi hemen böyle tükettim. Paris sevdamı beni tanıyanlar çok iyi bilir. En çok gitmek istediğim şehir diyebilirim ya. Hani şehirlerden biri değil, en çok gitmek istediğim şehir. Ama sürekli o gezimi, oraya gidişimi mükemmelleştirdiğim için kafamda erteliyorum sürekli. Umarım bunu başarabilirim önümüzdeki yıllarda. Amerikan Edebiyatı çalıştığım zamanlarda 1920'li yıllarda Paris hakkında çok şey okudum ve gerçekten çok merak ettim. Hem 1920'li yılları çok merak ettim hem de oradaki Amerikan yazarların hala o şehre olan etkisini okudum. Ve bunu gidip kendi gözlerimle görmek çok istiyorum gerçekten. Ama bu sürenin biraz uzun olmasını istiyorum. 1920'li yılları görmek istiyorum ama bunu 2020'li yıllarda başarabilirsem ne mutlu bana. Emily in Paris'in benim modumu çok yükselten bir yanı var. Neşesi, arkadaşlığı, romantizmi, hırsı, işi, kariyeri derken böyle hakikaten beni içine çekiyor. Oyuncuların çoğu zamanki o abartılı tavırları, işte senaryonun vasatlığı falan, bu konuya girmeyeceğim. Evet, ben de farkındayım. Ama bilmiyorum ya. Hani herkes izliyor, herkes eleştiriyor ama bir yandan böyle kendine çeken bir tarafı var. Eğer şu ana kadar hiç izlemediyseniz birinci sezondan başlayarak izleyebilirsiniz bence. Çerez niteliğinde çok hızlı gidiyor, çok eğlenceli gidiyor diyebilirim. Ben yeni bir sezon çıktığında mutlaka yine izleyeceğim. İzledikten sonra kafamda beliren tek bir şey şu oldu. Emily neden sürekli özür diliyor? Yani neden yaptığı o küçük şeyler için bile çokça büyük özürler diliyor? Bilmiyorum. Bir sonraki izlediğim dizi Şahmaran. Burak Deniz ve Serenay Sarıkaya oynuyor. Yani tam bir hayal kırıklığım diyebilirim. İzledim, izledim, izledim. Ya ne olacak? Dizi bu arada bir sezon ve 8 bölüm. 7 ve 8. bölümünde, son 2 bölümünde evet bir şeyler oldu. Ama oraya gelene kadar sıkıntıdan patladım diyebilirim. Türkiye'deki fantastik dizilerin bu tarz efsanelerle işlenmesini çok faydalı buluyorum ben. Çok güzel buluyorum, çok değerli buluyorum açıkçası. Çünkü sürekli gözümüzün önünde olan, bilmiyorum, nenelerimizin evinde falan görüyorduk yani o Şahmaran sembolünü.
Ama ben merak etmedim açıkçası. Kişisel deneyimim bu şekildeydi. Şimdi dizide görünce biraz daha böyle bir ışık yandı ve daha fazla öğrenmek istedim bunun hakkında. Ki yabancılara da aynı şekilde bu hissi veriyordur diye düşünüyorum. Ama dizinin kendi içerisine gelirsek 7. bölüme kadar hiçbir şey olmayıp 7. bölümden sonra tak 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 her şey o kadar hızlı oldu ki son 2 bölüme bütün olayları sığdırmışlar diyebilirim. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Burak Deniz normalde çok hızlı konuşan bir oyuncu ve bence oyunculuğu fena olmasa da o konuşma tarzından dolayı çok şey kaybediyordu. Aynı şeyden muzdarip olan ben kendim de olduğum için bunu aşmanın çok zor olduğunu biliyorum. Ve bu dizide anladım ki bayağı bir çalışmış ve yavaşlamış konuşması. Artık böyle kelimeleri yutmuyor. Son bölümlere geldikçe yavaş yavaş yine kelimeler yutulmaya <laughs> başlıyor falan ama bence çok iyi iş çıkarmış bu konuşma noktasında. Diğer bir izlediğiniz dizi ise Queen of the South. Güney'in Kraliçesi falan diye çevrilebilir galiba. Tam Türkçe çevirisini bilmiyorum. Eğer Narcos'u izlediyseniz ve sevdiyseniz bu diziyi de seveceksinizdir. Biz daha yeni başladık ve hala bitirmedik. Yaklaşık 5 sezon olan bir dizi ve biz böyle ilk 6. 7. bölümde falanız galiba. Gayet akıcı, gayet eğlenceli. Dediğim gibi eğer Pablo Escobar'ın falan böyle işte belgesellerini seviyorsanız kesinlikle izleyin, seversiniz. İzlediğim filmlere gelecek olursak ilki Glass Onion. Miles adında bir karakterimiz var. Edward Norton oynuyor ve film sanıyorum Türkçe'ye Bıçaklar Çekildi olarak çevrilmiş. Miles bir milyoner ve kendi adasına davet ediyor arkadaşlarını senede bir. Her seferinde farklı oyunlar çözmek için, bir gizem çözmek için aslında arkadaşlarını bu adada ağırlıyor. Bu sefer gerçekten bir ölüm gerçekleşiyor ve dedektifimiz de bu olaya dahil oluyor. Miles'ın arkadaşı olmamasına rağmen. Adada geçirdikleri birkaç günü anlatıyor ve bir gizemin çözülmesini anlatıyor aslında. Bir dedektif hikayesi ama aynı zamanda komik, aynı zamanda da gergin bir tarafı da vardı. Filmle ilgili söyleyeceğim tek şey metaforlarla dolu olmasıydı. Figürlerin, heykellerin, resimlerin, sözlerin, adımların, her şeyin bir anlamı vardı. Eğer bu tarz analizleri seviyorsanız bence bu filmi çok seversiniz. Ve bu söylediğimi de unutmayın çünkü izlerken o perspektiften bakmak daha fazla analiz yapmanıza yardımcı olacaktır. Farklı bir dedektif filmi izlemek beni mutlu etti diyebilirim. Gayet de akıcı, öneriyorum. <laughs> Diğer bir izlediğim film ise Enola Holmes. İlkini de izlemiştim. Çok beğenmiştim. Ana karakterlerin, yani çok böyle ünlü karakterlerin etrafındaki insanların hayatlarını çok merak eden bir insanım ben. Mesela ünlü insanların annesini, ablasını, kardeşini, onların hayatlarını çok merak ederim. Enola Holmes, Sherlock Holmes'un kardeşi aslında. Şimdi Sherlock Holmes kurgu da olsa onun bir ailesi var sonuçta. Ve bu da Sherlock Holmes'un kardeşi Enola Holmes'un hayatını anlatıyor. Enola Holmes ve Sherlock Holmes'un annesi de var bu filmde. Annesi feminist, kadın hakları için kendi hayatını feda eden bir kadın ve aynı zamanda kendi kızını da bu şekilde yetiştirmiş bir kadın. İki çocuğu da zaten inanılmaz başarılı, inanılmaz zeki, böyle ince kıvrımlı bir zekaları var. Çok yetenekli bir kız Enola Holmes. Çok güçlü, çok cesaretli, çok atılgan, aynı zamanda Çok zeki bir kız gerçekten. O yüzden küçük yaşlarda bir şeyler başarması ve onu bu şekilde izlemek beni çok mutlu ediyor diyebilirim. Aynı şekilde annesinin verdiği savaşta. Eğer Sherlock Holmes'un annesini, kardeşini farklı bir perspektiften bakmak isterseniz zaten içerisinde Sherlock Holmes'u da göreceksiniz. Aileye daha böyle büyük bir perspektiften bakmak istiyorsanız, hatta Enola Holmes'a artık Sherlock Holmes'un kardeşi değil de ona da artık Enola Holmes olarak bakmak isterseniz bu filmi kesinlikle öneriyorum. Too Late for Fairy Tale. Türkçe nasıl çevrildi bilmiyorum. İzleyin diyebileceğim bir film değil bu. Çünkü bu bir Polak filmi. İzleme nedenim Varşova'da geçmesiydi ve Polak kültürünü biraz daha böyle yakından tanımak. Bildiğim şeyleri tekrardan izlemek istedim diyebilirim aslında. Annesi kansere yakalanan, annesi kanser sürecindeyken kendisinin bundan haberi olmayan, annesi aynı zamanda bu tedavideyken teyzesiyle kalan bir ergen var burada. Kendisi hafiften böyle toplu olduğu için teyzesi de onu zayıflatmak istiyor aslında ve daha aktif bir yaşama ilerletmek istiyor. Yaşama hazırlamak istiyor aslında, böyle hani ana kuzusundan çıkartmak istiyor onu. Ben bazen kırsalda yaşayan Polak halkın bizim Türklere nasıl benzediğini görünce o kadar şaşırıyorum ki. Mesela bu filmdeki ana karakterin dedesini bir görseniz ayırt edemezsiniz ya Türklerden. Hani hem konuşmasını hem hareketlerini, yaşam tarzını, tipini bile bu kadar benzerliği görmek beni çok şaşırtıyor. Ben bu filme güzel diyemem belki ama tatlı bir film diyebilirim. Evet, tatlı diyebilirim bence. Ama eğer Polonya'da yaşıyorsanız izleyin, yaşamıyorsanız izlemeyin bence. Şimdi gelelim okuduğum kitaplara. İki tane kitap okudum Ocak ayında. Bir tanesi Atomik Alışkanlıklar, James Clear yazarı. Bu kitabı çok sevdiğim için, hakikaten böyle içime sindiği için size videosunu da hazırladım. Siz de videoyu çok sevdiniz zaten. O yüzden hemen linkini bırakıyorum. Hemen gidip izleyebilirsiniz gerçekten. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Alışkanlık oturtma konusunda sıkıntısı olan biriyseniz ve yeni bir yıla başlamışken, hatta Ocak ayındayken paylaşmıştım bu videoyu. Ama hiçbir zaman geç değil. Ocak ayını beklememize veya başlangıç tarihlerini, ayın birini, pazartesiyi beklememize hiç gerek yok bu tarz şeyler için. Teknikler öğreten bir kitap diyebilirim. Yani bir kişisel gelişim kitabı ama böyle motivasyonlarla böyle pohpohlayan falan bir kişisel gelişim kitabı değil asla. Tamamen teknik veriyor size. Böyle elinize kağıt kalemi alıp böyle notlar alıp o notlarla birlikte bu teknikleri hayatınıza entegre etmeniz gereken, sonradan da eminim ki sonuçlarını göreceğiniz bir kitap. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız, bir rutin oluşturmak istiyorsanız kendinize mutlaka bu kitabı alın ve okuyun. Ama ondan önce videoyu izleyin bence. Yani kitabın ana konusu küçük adımlarla, zaten atomik alışkanlıklar, küçük adımlarla büyük alışkanlıklar ve güçlü sağlam temellere oturmuş alışkanlıklar ve rutinler oluşturmak kitabın ana fikri diyebilirim. Diğer bir okuduğum kitapsa Fosforlu Cevriye. Aynı ay içinde okuduğum kitapların böyle aralarındaki bağlantısızlığı falan lütfen görmezden gelin ve bunu diğer videolarda daha sık göreceksiniz gerçekten. Çok böyle birbiriyle tür açısından özellikle bağlantısı olmayan kitaplar olabiliyor bunlar ama hiç problem değil benim için. Fosforlu Cevriye 1968 yılında yayınlanıyor. Suat Derviş yazarı. Bu kitabı okurken hep dedim ki ne kadar geç kalmışım ya. Gerçekten çok pişman oldum daha önce okumadığım için. İstanbul'da Galata'da yaşayan bir seks işçisi Cevriye'nin hayatını anlatıyor bu kitap. O kadar gerçek, o kadar hisli ki kitapla alakalı söyleyebileceğim tek şey bu galiba. Her detayı, Her adımı, her sözü, her kelimesi o kadar gerçek hayattan ki. Yaşadığı onca kötü şeye rağmen, oradan oraya sürüklenmesine rağmen hayatı çok seven bir kadın var önümüzde. Ve eminim herkesin de çok şey öğrenebileceği bir kitap. Ben kitabı okurken Cevriye'yi çok sevdim. Eminim siz de çok seveceksiniz. Aynı zamanda Suat Derviş'in bir kadın olduğunu, feminist olduğunu ve Osmanlı'da bir gazeteci olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Bir sosyalist ve Marksist kendisi. Zaten kitabı okurken bunu çok net görüyorsunuz. Sınıf ayrımı, toplumun yaşayışı, insanların mücadelesi birçok şarkıya konu olmuş. Aynı zamanda filmi de yapılmış. Filmini de mutlaka izleyeceğim zaten. Bir karakter Cevriye. Ben çok sevdim ve kesinlikle kesinlikle öneriyorum eğer hala okumadıysanız. Okuduğum kitaplar da bu kadardı. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Bu konsepti nasıl buldunuz merak ediyorum. Lütfen eğer sevdiyseniz yorumlarda belirtin. Eğer bu bahsettiğim film, dizi ve kitaplardan herhangi bir tanesini okuduysanız, izlediyseniz, benim yaptığım yorumlara eklemek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.